Tekrar merhaba Söz Savunmanın izleyicileri. Katılımınızdan, desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Tam 20 yıl evvel kameralarımızı elimize alıp yollara düştüğümüzde soluğu Didim'de almıştık. Yani Didim ilçesinde. Sevgili Belediye Başkanı Mümin Kamacı karşılamıştı bizi. Ve o gün de Kültür Bakanı Ercan Karakaş da oralardaydı ve birlikte olduk. Didima'yı, Miletos'u, Milet'i, Herakliya'yı ve Kral Yolu'nu, oradaki Apollon Tapınağı'nı tam 10 gün çekimlerini yaptık, hikayelerini dinledik, anlattık. Tek amacımız vardı. Gerçekten bu ülkenin tarihi ve kültür varlıklarını tanıtmak, onları korumak, bu konuda ilgili devlete düşen görevleri hatırlatmak, vatandaşın bu konulara nasıl yaklaşmasını onlara anlatabilmekti. Başarılı mı olmuştuk? Evet, başarılı olmuştuk ama kendi adımıza başarılı olmuştuk. Çok beğenildi, festivaller yapıldı. Birçok şehirde bu festivallere gittik, anlattık. Ama bizim yaptığımızı devlet, iktidarlar yapabildi mi? Tarihi ve kültür varlıklarımıza gereken önemi verebildi mi? Tartışılır. Önce izleyelim, daha sonra konuşuruz.
Ülkemizde çok çeşitli kültürler, Anadolu'da özellikle uygarlıklar bugüne kadar yaşamış, gelmiş, geçmiş. Tabii bütün bu farklı kültürler, farklı uygarlıklardan bugünlere de bir şeyler kalmış. Yalnız kalıntılar, eski eserler, ören yerleri değil, belli fikirler, belli davranış biçimleri bugünkü bizim kimliğimizi, kişiliğimizi etkileyen şeyler. Yani o bakımdan ülkemiz gerçekten çok zengin bir ülke kültürel bakımdan, uygarlıklar bakımından. Tabii şöyle bir şey var. Şimdi tarihten gelen, bize binlerce yıl ötesinden gelen bu kültürel varlıkları koruyabilmemiz lazım. Bunları bize geldiği şekliyle muhafaza etmemiz, bütün dünyaya göstermemiz, daha da önemlisi gelecek nesillere sunmamız lazım. Cumhuriyetimizi kuranlar daha Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu kültürel zenginliği gördükleri için hemen mesela daha 1930'lu yıllarda Anıtlar Kurulu kuruluyor. Eski eserler ve anıtlara sahip çıkılsın diye kuruluyor. Ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında biliyorsunuz Atatürk döneminde yurt dışına çok öğrenci gönderiliyor. Özellikle teknik alanlarda, mühendislik alanlarında. Fakat bakıyorsunuz arkeoloji tahsili yapsın diye de çok sayıda insan gönderiliyor, genç gönderiliyor. Neden? İşte ülkemizdeki bu tarihsel mirası, bu kültürel mirası yeryüzüne çıkartmak, onları korumak ve onları insanlığa sunmak için. Ve sonuçta Cumhuriyet kararını vermiş. Misak-ı milli hudutları içerisindeki bütün bu eski uygarlıklar, bütün bu kültürler hepsi bizim kültürlerimizdir, ülkemizin kültürleridir. Bunlara sahip çıkmamız gerekir demiş.
Başkan, sen de Kehanetler ülkesinde şu anda belediye başkanlığı yapıyorsun.
Didim'i ve Didima'yı tarihsel anlamda şöyle izleyicilerimizle beraber bir paylaşın. Önce bölgeyi bir tanıtalım, sonra da nasıl koruyacağımıza gelelim.
Bugün itibariyle dünyanın en iyi ayakta kalmış olan tapınağıdır. Yapımı yaklaşık 300 yıl gibi bir zaman süren ve 30 bin civarında insanın çalıştığı ve insanların ücretle çalıştığı, ücret ödenerek çalıştığı, Makedonya Kralı Büyük İskender'in katkı sağlayıp yapımına destek olduğu, Perslerin yakıp yıkmaya çalıştığı, 1800'lü yılların sonuna doğru tekrar kazı çalışmasıyla yaklaşık 100 kusur yıldır yapılan çalışmalar sonucunda bugünkü halini almıştır. Apollon Tapınağı bugün dünyada en iyi ayakta kalan tapınaktır. Eğer bitirilmiş olsaydı dünyanın 7 harikasından biri olacaktır. Ama maalesef bitirilemediği için, dönemde savaşlar başladığı için Apollon Tapınağı tamamlanamamış. Türkiye'de yapılan kazılar, aslında bu kazıları çok iyi incelemek, irdelemek gerekiyor. Alman 100 kusur yıldır Didim'e geliyor, kazı yapıyor ve ne yaptığı belli değil. 6 hafta geliyor, ödenek varsa kazı yapabiliyor. Ödenek yoksa kazı yapamıyor. Ne yapıyor? İçeride sütundan kopmuş 30 santimlik taşı 6 haftada yapıştırıyorlar. Yani bu bir restorasyon da değil, kazı da değil.
Kaç yıldan beri Almanlar Didima'da kazı yapıyorlar?
Benim bildiğim Almanlar 103 yıldır, ben öyle biliyorum. Çünkü birkaç yıl önce 100. yılı kutladı Alman Başkonsolosu falan Didim'e geldiler. Daha öncesinden de 5-10 yılda Fransızların bir kazı çalışmaları olmuş. 1800'lü yılların sonunda başlamış Didim'de kazı çalışmalar ama maalesef bir arpa boyu yolu kadar gidilmemiş.
Koyunların orada otladığı ve bira şişelerin ise kesinlikle sağa sola serpildiği ve Apollo tapınağını aydınlatan ışığın olmadığı. Bakana bunu sorunca bizim yetkimiz yok ki dedi. Keşke bizim yetkimiz olsa da gözümüz gibi baksak buraya. Sonra başkan kendi cebinden para harcadı, elektriklerini yaptı. Kendi cebinden para harcadı, inan bizim gözümüz önünde. Orasını pırıl pırıl yaptı, bize teslim etti. Biz de çocuklarla beraber 2 gün 2 gece anca o pisliği Apollon Tapınağı içerisinden çıkartabildik. Şimdi buradan sormak gerekiyor. Şu anda Sayın Bakan'a da sormak gerekiyor. Apollon Tapınağı nicedir hali? Hiç gidip gördünüz mü? Yakından baktınız mı? Ben geçen yıl ve evvelki yıl oradaydım. Işıkları yanmayan bir Apollon Tapınağı, içinde koyunların otladığı bir Apollon Tapınağıydı. Ama eğer siz sadece yetkileri merkeze değil de yerel iktidarların elinde bulundursaydınız, öyle bir yasa, bir yönetmenlikle beraber yerel iktidara bu konuda yetki verseydiniz, o zaman ben inanıyorum ki Apollon Tapınağı daha dimdik ayakta durur, daha da çok tanıtabilir. Bunu bir kez daha düşünmek gerekir. Bir diğer konu Sayın Bakanım, Çanakkale'den, yani sizin memleketinizden başlayan bir yol aşağıya doğru iniyor. Antalya'ya kadar.
Yani İskender'in, Makedonların, Leleklerin, Dorların, İyonların yaşadığı ve medeniyetlerin kurduğu bu yol üzerinde 900'ün üzerinde antik eser bulunuyor. Antik kent surları bulunuyor. Ve bunların içerisinde ikisi de dünyanın 7 harikasından biri. Biri Artemis Tapınağı, bir diğeri de Mausoleum, Bodrum'da. Öteki tarafta Meyremana, yani Virgin Mary, Efesus gibi en zengin bir kent kurulmuş burada. Bütün bunları biz fazla tanımadığımız gibi tanıtamıyoruz. Ama diğer yandan turizm teşvik yasasıyla ve diğer çevre yasalarıyla birlikte biz kıyılarımızı yaban sermaye açarak büyük ve yüksek otelleri, orman ve hazinemizi sunarak bir katliama, bir kıyıma doğru gidiyoruz. Son zamanlarda Bodrum'da böyle bir zafer kazandı. Binberi 25 lira karşı Danıştay yürütmeyi durdurma kararı aldı. Sayın Bakanım, arkeolojik anlamda tarihi olarak Çanakkale'den biz Antalya'ya kadar böyle bir yol açsak da arkeolojik anlamda tarihi ve kültür varlıklarını tanıtan bir turizm politikası yapsak daha doğru olmaz mı diye düşünüyorum.
Tabii. Bu konularda gerçekten yapılması gereken çok iş var. Son zamanlardaki bu yapsatçılık, işte ormanların, çok iyi ovalarımızın şeye açılması, sanayiye açılması, plansız olarak açılması doğamıza da zarar veriyor tabii. Yani doğayla, doğal mirası, tabiat varlıklarımızla, kültürel varlıklarımızı bir bütün olarak kavrayıp beraber korumanın yollarını bulmamız gerekiyor.
Evet, dünyanın 7 harikasından biri Mausoleum British Museum'de. Onunla ilgili daha çok yapmış olduğumuz çalışmaları sizden önceki Sayın Kültür Bakanımıza Atilla Koç'a Bodrum'daki müzede İngiliz Kulesi'nde tam bir saatlik sunumla takdim ettik. Dünyadan topladığımız 118 bin imzayı da verdik. Bu konularla ilgili hukuki anlamda 30 avukatın altına imza atmış olduğu dilekçelerimize sunduk. Ama hiçbir ses yok. Belki aynı düşünce platformunda olmayabilirsiniz. Ama oradaki belediye başkanları bu güzel cennet vatanın tarihi ve kültür varlıklarını koruma amacıyla sadece polis yetkisi olarak orada durmuyorlar. Onlar o tarihi varlıkları sunum içerisinde dünyanın dört bir tarafında kendi olanaklarıyla gidiyorlar. Bunları siz de biliyorsunuz. Ve geçenlerde basında sizleri izliyoruz. Umutluyuz. Sürekli yurt dışında müzelerde bulunan tarihi kültür varlıkları alma konusunda. Biz hazırız Sayın Bakan. Bodrum olarak, Didim olarak, Selçuk olarak, Kuşadası olarak, oradaki sivil toplum örgütleri olarak, O bölgenin aydınları ve ülkeyi sevenler olarak hazırız. Hep birlikte özellikle British'in üzerinde bulunan eserlerin Cevat Şakir'den sonra isteyen hiç olmadı. Bu konuyla ilgili hiçbir yazışma olmadı. Sadece iddia edildiği üzere Osmanlı'nın vermiş olduğu bir fermanla yurt dışına getirildi. Siz de biliyorsunuz Sayın Bakanım, öyle bir şey yok. Savaş gemileriyle beraber yüklediler tarihi ve kültür varlıklarımızı. Dünyanın 7 harikasını kaçırdılar. Ve onları alabilecek yüzdeyiz. Nasıl mı? Hukukçular olarak, Ankara Barosu olarak hazırız. Bu konuyla ilgili işbirliği içerisine girerseniz hazırız. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Eğer biz bu tarihi ve kültür varlıkları Bodrum'a götürürsek, antik yüzü 5000 yıl süren değişik medeniyetlerin üzerine yaşadığı bu toplumu ve tarihi koruruz. Eğer Didim'e getirirsek, Bergama'ya getirirsek bu eserleri orada sergilemeye başlarsak en azından yok olmaya yüz tutan bu kentlerimizi koruruz. Diyecek fazla bir şey bulamıyorum. Bugün biraz içimi döktüm. Çünkü sizinle beraber Sayın Başkanım yapmış olduğum çalışmalar, Sayın Bodrum Belediye Başkanı yaptığımız olduğum çalışmalar ve en son Selçuk'ta Virgin Mary ile ilgili yapmış olduğumuz çalışmalar epeyce ses getirdi. Şu anda Selçuk'a gidin, turistlere sadece tişört satıyorlar. Böyle bir kültür politikası olmaz. Böyle turizm yaparsanız siz sadece 3 ay yaparsınız. İnsanlar 12 ay gelip orada hacılık gibi Virgin Mary'yi, Meryem Ana'yı ziyaret yapıyorlar. Siz onlara sadece tişört satıyorsunuz, tişört. Böyle turizm olmaz. O nedenle turizm politikamızı değiştirmek istiyorsak işte burada belediye başkanları adına rahatla konuşabilecek Ege'de geçen programlarda yaptık. Her belediye başkanının derdi bu başkanım. Bize yetki verilmiyor. Ondan sonra bize gelin burayı kollayın. Burada herhangi bir hırsız olmasın, polis görevi veriliyorlar. Bize yetki verin diyorlar. Bize bu konularla ilgili proje verin diyorlar. Biz bu neden geldik? Bunun için geldik. Zaten bizim bölgede bunlar. Yapalım diyorlar. O nedenle başkan feryatlarını ben bu program hemen hemen 107 televizyonda yayınlanacak. Bu mutlaka Kültür Bakanımızla bu feryatlarımızı, yani herhangi bir sitem yok burada. Yanlış da anlaşılmasın. Sadece sivil toplum örgütleri olarak bugüne kadar yapmış olduğumuz bu kadar çalışmadan sonra ortaya henüz bir ses yok. Belediye başkanlarımızın can siperhane yapmış olduğu çalışmalardan sonra herhangi bir övgüyü bırakın, herhangi bir destek yok. Artık bu bölgeleri destekleme zamanı geldi. Biz orada 12 ay turizmi rahatlıkla harekete geçirebiliriz. Çanakkale'den başlayan bir arkeolojik yolu Antalya'ya kadar getirebiliriz. O nedenle kıyılarımızı da koruyabiliriz.
Bilmiyorum Sayın Bakanım, yani
Gayet güzel, çok güzel özetlediniz bence, çok güzel özetlediniz ve bu işbirliğinin olması da şart. Belki şöyle bir şey düşünülebilir. Kültür Turizm Bakanlığı'yla işte kültürel varlıkların yoğun olduğu bölgeler, Ege, Akdeniz, Anadolu'daki belediye başkanlarımız bir konseyde bir araya gelirler yılda iki kez, değil mi? Karşılıklı bir dertleşirler, sorunlar anlatılır. Böyle bir platformda yok. Tabii bakanlar zaman zaman ziyaretlerinde belediyelerle görüşüyorlar. Yahut da <laughs> siz hiç görüşemediniz.
Yok, biz hiç görüşemedik henüz bakanımızla.
Eskiden en azından.
Eskiden görüşüyorduk.
Ama böyle bir süreklilik olan bir platformda bence gerçekten yarar var.
<laughs>
Şimdi bir anda aklıma geldi. Yani benim bakanlığım zamanında da yoktu böyle bir şey ama elimizden geldiğince sanatçılarla, kültür çevreleriyle, belediye başkanlarımızla görüşüyorduk. Tabii talep çok çünkü zenginliğimiz çok. Çok <laughs> kültürel varlık o kadar çok ki talep çok ama o zaman var olan imkanları en rasyonel biçimde kullanmaya beraber karar vermek lazım.
Çok değerli tarihi ve kültür varlıklarını seven ve koruyan Söz Savunmanın izleyicileri. Geçmişini bilmeyen asla geleceğini koruyamaz. Bizim geçmişimizde birçok medeniyetlerin kurulduğu topraklarda yaşadık ve yaşıyoruz. Ama gelin görün ki tarihi ve kültür varlıklarımızı ne biz koruyabildik, anlatabildik ne de uluslararası arenada bu varlıklara sahip çıkabildik. Bakın Mozoleum şu anda British Museum'de. Apollon Tapınağı'nın parçaları nerede belli değil. Halbuki Kral Yolu dediğimiz bu olaya Kehanetler Ülkesi adı altında yapabileceğimiz her türlü etkinlik çok rağbet görür. Kahinlerin kurmuş olduğu bu şehirde şu anda yıkık dökük Apollo sütunları sizi karşılıyor. Yazıktır. O nedenle 20 yıl sonra geri döndük Söz Savunmanın programıyla. Sizlerle beraber güzel program yapmak istiyoruz. Öncelikle istediğimiz Söz Savunmanın kanalına abone olun, üye olun. Daha sonra da önerilerinizi ve eleştirilerinizi bize iletin ki birlikte ortak sosyal sorumluluk projelerini üretebilelim, yapabilelim. Her şey bu ülke için. Her şey insanlık için.